Uzun yıllardır güvenli ve ileri sürüş, sürüş teknikleri alanında eğitimler veren, sürüş güvenliği konusunda önemli çalışmalara imza atan güvenli sürüş eğitmeni Erhan Arıkan stüdyomuzda bizlerle birlikte değişen hava koşullarında güvenli sürüşten trafikte hayat kurtaran doğru alışkanlıklara kadar merak edilen pek çok konuyu kendisine soracağız, cevaplarını dinleyeceğiz. Sayın Ar- Sayın Arıkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Buradan din- dinleyenlere iyi seneler diliyorum, sağlıklı seneler diliyorum.
Şimdi evet. Çok teşekkür ediyoruz. En başta sağlık değil mi?
Kesinlikle.
Ondan sonra huzur, dilediğimiz ne varsa iki bin yirmi altı yılında önce dünyaya barış dileyelim.
Evet, evet.
Sonra değil mi? Bizlere de güzel, sağlıklı, huzurlu bir yıl olsun. Efendim şimdi biz her sene yılbaşında da aynı konuyu konuşuruz. Böyle özel günlerde özellikle bayramlar, yılbaşı, uzun süreli olan yaz tatilleri, çokça kazalarla değil mi anıyoruz, karşılaşıyoruz.
Karşılaşıyoruz maalesef.
Bunların hepsini konuşacağız ama ben isterim ki sevgili dinleyenlerim sizi daha yakından tanısınlar. Nasıl başladı bu macera, mesleğe olan ilgi?
Mesleğe olan ilgi daha dört beş yaşlarımda başladı.
dört beş yaşları, evet.
Evet, siyah renkli bir delgeçle başladı bu. Kağıt delgeci, bildiğimiz kağıt delgeci. Onu ben kendime gaz pedalı yapmıştım. Annemin tencerelerinin kapağından e, direksiyon, e, oklavadan da vites yapmıştım. Ben çocukken bizim iki tane kamyonetimiz vardı. Nakliyecilik yapıyorduk. E, abim
Kamyonlar tabii heybetli de değil mi? Büyük.
orta boydu, kamyonetti bizimkiler ama ben çok meraklıydım.
Evet.
Arkadaşlarım top oynarken ben arabanın içinde arabayla ilgilenirdim. Oradan başladı. Ee, ben otomobil kullanmayı sadece bakarak öğrendim. Kimse bana bir şey öğretmedi. Ee, gerçekten çok çok meraklıydım. Sonra kısmet oldu. Bu işin spor tarafına da e, katılmak e, nasip oldu. Rally, Türkiye Rally Şampiyonası'nda yedi sene kopilot olarak görev aldım. Orada çok ciddi, çok farklı yol şartlarında, hava şartlarında yarışma imkanı buldum. Çok ciddi tecrübeler kazandım. Sonrasında şimdi de bunları artık öğrencilerime aktarıyorum. Tecrübelerimi, bilgilerimi. Yollarda öğrencilerim kullanması için güvenli sürüş ve ileri sürüş tekniklerini bu şekilde öğrencilerime aktarıyorum.
Aslında kurallar çok basit, değil mi? Uyguladığımız zaman
Zaman her şey dört dörtlük sistem işliyor.
kesinlikle öyle. Girizgahta da söyledik. Özel günlerde özellikle birçok kaza haberi biz de T R T Haber ekranlarından ve Radyosu'ndan paylaşıyoruz. Bizlere kulak veren sevgili dinleyenlerimizin de sanıyorum yüzde sekseni, yüzde doksanı şu anda e, trafikteler. E, dolayısıyla belki kırmızı ışıkta geçecek ama bizim bu e, yayınımızı dinledikten sonra frene basacak dinleyenlerimiz de olabilir.
Tabii.
Onun için e, çok verimli, çok bilgilendirici bir yayın yapacağız. E, zira sevgili dinleyenlerimizin radyolarının sesini biraz daha açıp bizlere kulak vermesini rica ediyorum. Efendim, güvenli sürüş çok önemli dedik. Her gün milyonlarca insan trafiğe çıkıyor. E, maalesef dediğimiz gibi pek çok trafik kazası da yaşanıyor. E, kayıplarımız oluyor en başta.
Maalesef.
Dolayısıyla e, sizin için sürüş eğitimlerinizde ilk başta odaklandığınız nokta hangisi oluyor?
Aynalar.
Aynalar.
Ayna kullanımı çok çok önemli. Özellikle yani her yerde çok önemli ama özellikle büyük şehirlerde çok çok önemli. Maalesef son yıllarda e, kuralsızlık kural oldu. Birçok vatandaşımız, birçok insanımız e, otomobilin üstüne çıkan, motosikletin üstüne çıkan sürücüler kurallara uymamak için elinden geleni yapıyor. Bu durumda biz öncelikle kendimizi ve çevremizi korumakla mükellefiz. Burada aynamızı, özellikle aracın içindeki dikiz aynamızı üç beş saniyede bir, on saniyede bir göz ucuyla mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Sebebi şu, nereden ne zaman ne çıkacağı belli olmuyor. Özellikle İstanbul'da, İstanbul biliyorsunuz kaosun başkenti maalesef.
Evet.
Ee, her an her şeye gebe. Hiçbir şey olmasa, her şey yolunda gitse e, bir görevli araç gelebilir. Ambulans, itfaiye, polis aracı gelebilir. Bunları görüp duyup anlamak gerekiyor. Onlara yol vermek için hamle yapmak gerekiyor. Bu sebepten dolayı aynamızı sık sık kontrol etmemiz lazım. Göz ucumuzla bakarak değil, görerek hemen baktık, geri geldik. Çok küçük bir hareketle bunu yapıyoruz. Arkamızda ne oluyor, ne bitiyor buna dikkat ediyoruz. Bundan sonra sürüş daha kolay oluyor açıkçası. Çünkü hem kendi güvenliğimizi sağlamış oluyoruz hem de çevremizin güvenliğini sağlamış oluyoruz. En önemli konu benim için aynalar.
Şimdi biz ne kadar e, iyi bir şoför olursak olalım, her zaman e, kendimizden ziyade etrafta olabilecekleri de e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor, değil mi?
Evet, tam olarak öyle.
Ona göre hareket etmeliyiz.
Bu sebepten dolayı aynalara bu kadar önem veriyorum ben. E, aracı üç yüz altmış derece görmemiz gerekiyor. Önümüzü görüyoruz, sağımızı solumuzu az da olsa görüyoruz. Aynamızdan da arkayı görmemiz gerekiyor ki her yerden haberdar olalım. Arkadan herhangi bir tehlikeli bir durum var mı yok mu veya görevli bir araç geliyor mu?
Şimdi siz eğitimler de veriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla eğitime başlayan bir danışanınız, öğrenciniz de ilk gördüğünüz hata ne oluyor genelde? Neyi atlıyoruz?
Neyi atlıyoruz?
Yine aynalar mı belki? Bindiğimiz anda ilk etapta hemen aynalarımızı mı kontrol etmemiz gerekiyor?
Yani açıkçası benim eğitimlerim ona göre dizayn edildi. Ee, ben eğitimlerde mümkün olduğunca her şeyi sırayla yaptırıyorum. Eğitimin başlangıcında boş bir yoldan başlıyoruz.
Hımm.
Köy yolunda başlıyoruz.
Hı hı.
Trafik çok çok düşük oluyor. Yani bir saat araba kullanıyorsak e, maksimum beş ya da altı araç görüyoruz. Bu yüzden aynaya ilk başlangıçta çok ihtiyaç duymuyoruz. Biraz ilerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda aynaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu arada da heyecanımızı yenmiş oluyoruz. İlk bindiğimiz anda her şeyi kontrol etme şansımız olmuyor maalesef. Bu sebepten dolayı öğrencimi zorlamamak, onun psikolojisini idare edebilmek adına başlangıçta böyle şeyler istemiyorum. Sadece sürüşe odaklanmasını istiyorum. Sonrasında adım adım istiyorum diğer şeyleri.
Değil mi? Heyecan zamanla geçiyor. Öncelikle bunu bileceğiz.
Geçiyor. Burada yapabilirlik önemli. Öğrencim e, yapabildiğini gördüğü zaman, o bir buçuk tonluk kütleyi hareket ettirip döndürdüğünü gördüğü zaman heyecanını yavaş yavaş kilometreler geçtikçe yeniyor ve akabinde benim istediğim her şeyi yapabilir hale geliyor ve ben de belli bir sıralamam var. O sıralamaya göre tek tek her şeyi istiyorum. İşte ayna kontrolünü istiyorum, sinyallerini istiyorum, e, biraz hızlanmasını istiyorum, biraz yavaşlamasını istiyorum, direksiyonu daha güzel tutmasını istiyorum vesaire vesaire. Böyle uzayıp gidiyor liste.
En çok parkta mı zorlanıyoruz acaba? Park etmekte mi?
Ee,
Siz nasıl gözlemliyorsunuz öğrencilerinizde?
yani en zorlanan şeylerden birincisi matematiği var.
Aslında çok basit de bir yöntemi, matematiği var, değil mi?
Evet, paralel parkta çok zorlanıyoruz. Çünkü hani ben İstanbul'da yaşıyorum, İstanbul'da eğitim veriyorum. Şehir dışına da gidiyorum. Evet, şehir dışına da eğitim verdiğim oluyor ama çok nadir. Ee, İstanbul'da maalesef sürücülerimizin hepsi V I P, hepsi çok özel, hepsinin çok acil işi var. Ee, bu sebepten dolayı çok çok acil e, yetişmesi gerekiyor.
Yetişmesi gerekiyor.
E, hemen park etmemizi istiyor. Buna imkan ve ihtimal yok. Çok net bir tabirim var benim. Hep öğrencilerime bu örneği veririm. Arabanızı katlayıp cebinize koyup eve çıkartamadığınız sürece bu park etmek bir süre alacak. otuz saniye, kırk saniye, elli saniye, bazen bir dakika. Hele başlangıçta bu çok çok uzun sürüyor. Arkanızdan itfaiye, ambulans, polis aracı, görevli bir araç gelmiyorsa veya hasta taşıyan bir araç gelmiyorsa, bunu anlamadıysanız acele etmenize hiç ama hiç gerek yok. Parkı zorlaştıran tek konu bu aslında. Yoksa herkes üç aşağı beş yukarı yapıyor. Mükemmel yapmak zorunda değiliz. Yeni başladığımızda idare edecek kadar, insanları engellemeyecek kadar, diğer araçların geçişini engellemeyecek kadar park etmemiz yeterli.
Fazlasına hiç gerek yok. Yani kaldırımdan on santim uzak olmuş veya dibine kadar yanaşmışız kaldırımın, e, hiç önemli değil. Başlangıçta bu, e, oraya bıraktık, kimseyi engellemiyorsak yeterli.
Kontrollü olacağız. Siz de biraz önce söylediniz. Ambulans, polis ve itfaiye olmadığı sürece bizi arkamızdan çok çok kornayla hızlandırmaya çalışan, belki dikkatimizi dağıtmaya çalışan diğer sürücülere hiç ilgimizi vermeyeceğiz ve yolumuza bakıp hız sınırı çerçevesinde gitmeye devam edeceğiz.
Evet. Göstermeyeceğiz. Evet. Aynen öyle. Yani çünkü onları bizim engellememize imkan ve ihtimal yok. Yani onun hangi duygular içerisinde o kornaya bastığını biz bilemiyoruz. E, bu sebepten dolayı biz kendi önümüze bakacağız. Kendi e, güvenli sürüşümüze odaklanacağız. Yoksa e, trafikteki bütün insanları anlamaya çalışırsak imkanı yok. A noktasından B noktasına gidemeyiz.
Şimdi siz hızı da çok iyi bilen bir isimsiniz.
Evet.
Dolayısıyla e, şehirler arası trafikte de olsa, şehir içinde de e, ama şehirler arasında sanıyorum daha çok rastlıyoruz o çok hızlı geçen arabaları. E, Nedense hep yanımızdan o hızla geçtikleri zam- geçtikleri zaman e, biraz ilerlediğinde yolumuz yeniden yan yana geliyoruz.
Yan yana geliriz.
Dolayısıyla bizden daha hızlı olmaları pek mümkün olmuyor. E, Dolayısıyla hız doğru bir şey değil. Ee, sınırları içerisinde olmak durumunda diyebilir miyiz? Başka araçlarla gidiyorsak eğer.
Ben hep eğitimlerimde şunu söylerim her zaman. Yavaş gitmek güvenli değil. Hızlı gitmek de güvenli değil. Optimumda gideceğiz. Orası, o yol ne kadar istiyorsa o kadar gideceğiz.
Sınırda. Hı hı.
Bugün Kuzey Marmara otobanına çıktığınız zaman yüz kırk kilometre hız sınırı var. yüz kırk kilometre ile rahatlıkla gidebiliyorsunuz. yüz kilometre ile de gidebilirsiniz.
Ama altmışa düşemezsiniz.
Ama e, yok düşebilirsiniz ama doğru şeritte olmanız gerekiyor.
Öyle mi? Hı, evet.
Siz orta şeritten güvenli diye seksen kilometre hızla giderseniz trafik güvenliğini tehlikeye atarsınız.
Çok önemli.
Kendi güvenliğiniz için başka insanların güvenliğini tehlikeye atmış oluyorsunuz. Bu sebepten dolayı herkes doğru şeritten gitmeli. Şimdi hıza gelelim. Hız bahsettiğiniz gibi e, anlık hızlanmalar yaşıyor. İnsanlar kendilerini ve çevresindeki insanları tehlikeye atıyorlar. Akabinde fazla değil beş altı dakika sonra yan yana geliyoruz. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Stabil gitmek her zaman kazandırıyor. E, artık otomobiller çok gelişti. Cruise kontrol, e, adaptif sistemler var. Gerektiğinde fren yapıyor, gerektiğinde gaza basıyor, gerektiğinde şeritten çıktığınız zaman sizi uyarıyor ya da şeride tekrar çok çok kolay, çok güzelleşti artık.
Değil mi? Artık bir takım şeyler çok kolay.
Tek düğmeyle hepsini idare edebiliyorsunuz. Burada sabit hıza bağlayıp arabanızı e, ilerlemek çok daha zaman ve e, yakıt tasarrufu sağlıyor size.
Şimdi günümüze gelirsek, soğuk hava dalgası ve düşük sıcaklıkların, e, trafik güvenliğini ve sürücülerin, e, belki daha dikkatli olması gereken zamanlardan, e, geçiyoruz. Bu dönemde sürücülere uyarılarınız, tavsiyeleriniz neler olur?
Ee, birincisi kış lastiği. Kış lastiği olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Çok net söyleyeyim. Özellikle soğuk bölgelerde yaşıyorsanız, heh, Marmaris'te yaşıyorsunuzdur. Orada çok gerek yok açıkçası kış lastiğine. Orada en fazla yağmur oluyor. Yaz lastiğiniz iyiyse, diş derinlikleri olması gerektiği ise, olması gerektiği gibi ise kalınlığı, e, rahatlıkla yağmurda idare edebilirsiniz. Ama kar yağdığı yerde, karın olduğu yerde, eksilere düşen yerde kesinlikle ve kesinlikle e, kış lastiği kullanılması gerekiyor. Olmazsa olmaz. Kullanmadığımız zaman e, bütün bir ili etkileyebiliyoruz. Hatırlayın, e, iki bin yirmi bir Mart ayında e, kar yağmıştı bir cuma akşamı İstanbul'da. Maslak'tan e, evine gitmek için yola çıkan insanlar kar lastiği, e, kış lastiği olmayan e, araçlar yüzünden yaklaşık altı altı buçuk saat araç içinde kalmışlardı.
Tabii bir de böyle riskleri de var. Sadece kendimizi düşünmeyeceğiz. Başka hastası olanı oluyor, arabanın içinde bebeği olan, çocuğu olan, yaşlısı olan.
Çevremizde düşünmek zorunda. Tabii. Evet.
Dolayısıyla sizin yaptığınız bir hata dolayısıyla, e, hiç kimse altı buçuk saat arabanın içinde kendi önlemlerini almışken hele de beklemek değil mi?
Mahsur kalmak hiç hoş değil.
Zorunda değil. Dolayısıyla, e, önce, e, bütün önlemlerimizi biz alacağız.
Evet.
Şimdi konuştuğumuz şeyler girizgahta da söyledik. Aslında o kadar basit ki hepimiz bu kurallara uysak, e, belki bu kadar şikayet ettiğimiz İstanbul trafiğini bile yaşamayacağız. Buna da vesile olacaktık.
E, kurallara kurallara uymuş olsak gerçekten İstanbul trafiği abartısız hani hani minimum yüzde yirmi beş daha azalır diye düşünüyorum.
Evet. Ne kadar etki eder? Ne kadar büyük bir oran.
Sadece takip mesafesine uyarak bu yüzde yirmi beşlik oranı yakalayabiliriz diye düşünüyoruz. Bugün trafiğin benim için otuz bir yıldır araç kullanıyorum. doksan beş Ağustos ayından beri araç kullanıyorum. Bugüne kadar görmüş olduğum en e, trafiği etkileyen sistem tra- e,
Takip diyebilir miyim?
takip mesafesini korumamamız.
Evet.
Takip mesafesini korumadığımız için e, zincirleme kazaya sebep oluyor insanlar. Bu sebepten dolayı da trafik, e, benim takipçilerimin, e, sosyal medya takipçilerimin yaptığı bir yorum var. Çok enteresan, yani katılmıyorum buna ama e, Beylikdüzü'nden Gebze'ye kadar trafik oluyor takip mesafesini korumadığımız zaman e, diyorlar. E, halbuki takip mesafe kaza oluyor, zincirleme oluyor.
Kazada olduğunda zincirleme oluyor, değil mi?
Takip mesafesini korumayıp tampon tampona gittiği zaman duramıyor. Öndeki trafik aynen duruyor.
Ve bir arkasındaki araç duramadığı için ona vuruyor, onun arkasındaki ona vuruyor derken yedi sekiz araç birbirine giriyor. Ve bir de karşı şeritte bunu seyredenler olduğu için bütün İstanbul trafiği etkileniyor veya Ankara trafiği veya İzmir trafiği etkileniyor. Seyretmeyi de çok seviyoruz. Bu sebepten dolayı e, maalesef trafik tamamen etkileniyor. Bir şehirde etkileniyor. Bir bölgede değil, şehirde etkileniyor. Çünkü çok büyük şehirlerde yaşıyoruz. Ucu bucağı yok İstanbul'un. E, yani bugün Maslak'ta kaza olduğu zaman Şişli'ye kadar trafik devam edebiliyor. İlerlemediğinde yapacak bir şey yok. Sürekli bir akış var. O akışı sağlayamadığınız zaman trafik tamamen engellenmiş oluyor.
Sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsunuz ve, e, orada da takipçileriniz size eminim birçok soru soruyordur.
Evet.
E, şöyle bir düşündüğünüz zaman en çok gelen, e, soru, belki şu konuda çok zorlanıyorum, ne yapabilirim diye, e, sordukları konular neler?
Psikoloji.
Psikolojik değil mi? Evet.
Tamamen psikolojik. E, maalesef yakınlarımızın e, telkinlerinden dolayı e, insanlarımız şey yapıyor, özellikle kadınlarımız e, çok zorlanıyorlar. Çok zorlanıyorlar. Araç kullanmakta çok zorlanıyorlar. Hemen soru işaretleri beliriyor kafalarında. Yapabilir miyim?
Hmm.
Park edebilir miyim? E beşe çıkabilir miyim? T E M'de kullanabilir miyim? Şerit değiştirebilir miyim? Neden? Bir yakını olumsuz bir şey anlatıyor. Aynısını kendi yaşayacakmış gibi düşünüyor. Halbuki öyle bir şey yok. Denemedi, görmedi, bilmiyor.
Ya da, e, yeni trafiğe çıkmaya başladığımızda yanımızda çok bizi belki, e, panik olmaya sürükleyecek insanları, e, çok, değil mi?
Kesinlikle almamamız lazım yanımıza.
E, bir süre en azından, e, fayda var diye düşünüyorum.
Çok doğru düşünüyorsunuz. Ben bunu her zaman tavsiye ediyorum. Eğitimler bittikten sonra mutlaka öğrencilerime yirmi bir gün otomobil kullanmalarını tavsiye ediyorum. Ve kesinlikle ilk üç gün kendilerine özgüvenleri gelene kadar yanlarına hiçbir kimseyi, en sevdikleri insanı hiç eleştirmeyecek, hep olumlu şeyler söyleyecek insanları dahi almamalarını söylüyorum. Çünkü bazen e, şoför koltuğunda oturan kişi mimikten, beden hareketinden dahi olumsuz etkilenebiliyor. Bu sebepten dolayı ilk üç gün yeni otomobil kullanmaya, kullanmaya başlayan bir kişi ilk üç gün kesinlikle yanına birini oturtturmamalı diye düşünüyorum. Sonrasında güvendiği insanları, kendisini olumsuz eleştirmeyecek insanları oturtturmalı.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Yoksa kendisi olumsuz etkilenir bu sefer.
O kadar önemli noktaları konuşuyoruz ki, e, ilk başta dediğiniz gibi o heyecanı, o panik halini biz üzerimizden attığımız zaman, kurallara da uyduğumuzda, e, aslında o kadar yol akıp gidiyor ki sonra o key-, e, tam olarak onu söyleyeceğim.
Çok da keyifli oluyor açıkçası.
E, sonra keyfine varmaya başlıyorsun araç kullanmanın.
Evet, otomobil kullanmak aslında çok keyifli bir şey.
A noktasından B noktasına çok güvenli bir şekilde gidiyorsunuz otomobilin içinde. E, bunu keyifsiz hale getiren biziz yine. Bizim çevremiz veya dışarıdaki e, insanlar tamamen psikolojiyle alakalı.
Etkiler.
İnsanın psikolojisi iyi olmadığı zaman bunu ilk başta e, kullandığı taşıta yansıtıyor maalesef. Bazen telefona yansıtıyoruz, bazen arabaya yansıtıyoruz. E, arabada yansıttığımız zaman bundan da bütün insanlık etkileniyor maalesef. Bulunduğumuz bölgedeki herkes etkileniyor. Psikoloji bu konuda çok çok önemli.
Çok haklısınız. Ben biraz da eğitimleri, eee, sadece tabii, eee, ara sokaklarda, daha kalabalık yollarda değil, eee, siz ben bir planlama yapıyorum, eee, dediniz. Bunun içerisinde belki gece sürüşleri, eee, park etmek, belki şehirler arası, eee, gidip gelmemiz gereken durumlarımız olabilir. Orada biraz daha, ımm, korkutucu olabiliyor şehirler arası yolda araç kullanmak tabii daha hızlı olduğu için.
Yüksek hıza çıkmak.
Eee, dolayısıyla bunların hepsini beraber yapabiliyoruz, değil mi?
Benim eğitimlerimde yapabiliyoruz. Benim eğitimlerim dört tam gün sürüyor. Ee, özetlemek gerekirse birinci gün çok sakin bir bölgede başlıyoruz.
Hı hı.
Köy yollarında sürmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş, yani yaklaşık kırk kilometre kullandıktan sonra şehir trafiğinin en düşük şehir trafiğinden başlıyoruz. Sonra e, yoğunlaşan bir trafiğe doğru gidiyoruz. İkinci gün İstanbul'un ana arterlerini E beşi ve T E M'i kullanıyoruz. Neredeyse yüzde ellisini kullanıyoruz. Ciddi bir güzergahta yüz yirmi yüz otuz kilometre yol yapıyoruz. Üçüncü gün şehirler arası yola çıkıyoruz. Yüksek hızlara çıkıyoruz. yüz kilometre.
Bunlar, eee, her öğrenci için geçer.
Eğitim, her öğrenci fix geçerli. Ee, olmazsa olmaz. Bunlar hayatımızın bir parçası. Ben şehirler arasına gitmeyeceğim. Öyle bir dünya yok. Ben gece araba sürmeyeceğim. Kimin başına ne geleceği belli değil. En güzeli tatile gittik. Bodrum'a gittiniz. Çok güzel, çok keyifli bir akşam geçiriyorsunuz. E, saat dokuz oldu, ben gitmem lazım. Akşam araba kullanamıyorum karanlıkta. Oradaki o keyifli ortamı bırakıp gitmek yerine gece eğitimde e, araba eğitimde gece sürüşü yaptınız. Orada uzun far ve kısa far kullanımını öğrendiniz. Sonrasında gece on ikiye kadar oturun. Çok keyifli anınızı devam ettirin. Veya acil bir durum oldu. Acil durumda hiç soru işareti olmadan çıkıp kullanabilirsiniz aracınızı. E, ne bileyim işte parkı çok detaylı çalışıyoruz. Hem paralel park hem L park. İşte gece sürüşünü çok zorlu bir yerde yapıyoruz. Orman yolunda yapıyoruz. Hiç ışığın olmadığı bir yerde yapıyoruz ki hem de karşıdan arabalar geliyor. Bütün zorlu şartları oluşturuyorum.
E, tabii en zoruna, eee, insan hazırlıklı olduğu zaman, e, geriye kalanı çok daha rahat halledebiliyor.
Kesinlikle bunu yapmıştım ben. Yine yapabilirim.
Diyor insanlar sonrasında.
Ya da bu yoldan çok daha zor bir yolda ben, e, kontrollü araba kullanmayı başardım.
Yapmıştım.
E, bu yolda da başarabilirim duygusu da geliyor insana.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dört tam gün saat kaçta başlıyor, kaçta bitiyor?
ondan on altıya kadar molalar vererek devam ediyoruz. Çok güzel lezzet duraklarımız var molalar verdiğimiz yerde. Artık öğrencilerim bana İstanbul ve çevre iller muhtarı diyorlar. <laughs> Muhtar olduğum için de lezzet duraklarını da öğrendim.
Çok güzel.
Bu sebepten dolayı çok güzel yerlerde molalar veriyoruz. Ee, biraz eğitimi de keyifli hale getirmek gerekiyor açıkçası.
Doğru, heyecanı yenmek için.
Evet.
Eee, bu ara İstanbul'da çok, ımm, rüzgar da vardı, kuvvetli rüzgar, aynı zamanda, emm, kaygan zemin sıkıntısı da yaşandı, buzlanma gibi.
Evet. Hı hı.
Hatta bir gün bazı, eee, ilçelerde okullar tatil edildi.
Doğru. Evet.
Bununla ilgili küçük tüyolar rica edebilir miyim? Kaygan zeminde, eee, buz tutmuş bir zeminde, daha yeni de başladıysak acaba, eee, nasıl bir gidiş, eee, yolu izlemeliyiz?
Şimdi birincisi yeni başladıysak, yolda buz varsa, e, buz varsa çok net söyleyeyim.
Oralardan uzak mı duracağız?
E, bugün dokuz kere dünya rally şampiyonu olmuş e, Sebastian Loeb gelse bir şey yapamaz.
Evet. Hımm.
Çünkü buz bambaşka bir şey. Buz üstünde hakimiyeti sağlayabilmek için ancak paten olması gerekiyor.
Çok zor. Hımm.
Yoksa e, çivili lastik kullanmak gerekiyor. Çivili lastiği de bizim ülkemize çok uygun değil açıkçası. E, buzu bir de genelde sabaha karşı görüyoruz. Sabaha karşı gördüğümüz için de siyah buz, Black Ice diye geçiyor.
Hı hı.
Duymuşsunuzdur mutlaka. E, bunu görme şansımız olmuyor açıkçası. Görmediğimiz için de çok tehlikeli oluyor. Özellikle yeni sürücülerin burada çıkmamasını tavsiye ederim. Bir kere böyle bir zorluk varsa, kaygan zemin olduğunu biliyorsanız, kar yağışı varsa, e, buzlanma tehlikesi varsa kesinlikle kış lastiği olmadan çıkmayı hayal bile etmeyin. Yani tekrar söylüyorum, dünyanın en iyi şoförü olsanız hiçbir şey yapamazsınız buzu üstünde. Karda bir süre gidersiniz ama bir derecelik bir eğime geldiğiniz zaman oraya otomobilinizin en iyi otomobil dahi olsa çıkmasına imkan ve ihtimali yok. Bu sebepten dolayı böyle yerlerde, böyle riskli zeminlerde kesinlikle kimseyi riske atmadan evimizde oturuyoruz. Eğer çıkmamız gerekiyorsa kış lastiği olmazsa olmazımız. E, bu tarz zemin...
Hatta çok ciddi bir risk varsa ve bunu gözlemliyorsak belki, iii, toplu taşımaya yönelmek çok daha doğru.
Hı hı. Kesinlikle en doğrusu. Ticari araçların hepsinin kış lastiği kullanması zorunlu. O yüzden toplu taşımayı kullanmak çok daha mantıklı. Özellikle metro ve tren hatlarını kullanmak kesinlikle daha doğru. Bunun haricinde çıkmak zorunda kaldık. Kış lastiğimiz var. Bütün şartlar dört dörtlük işliyor. Arabamız iyi durumda. Bakımları yapılmış. Lastiğimiz gayet iyi durumda.
Ee, burada yapmamız gereken şey sürüşümüzü yumuşatmak. Direksiyon hareketlerimizi daha yumuşak hale getirmek, fren hareketlerimizi daha yumuşak hale getirmek. Kesinlikle keskin bir hareket yapmıyoruz.
Keskinlik yok. Evet.
Yok. Hiçbir şekilde direksiyonumuzu kesinlikle sert çevirmiyoruz. Olabildiğince yumuşak davranıyoruz ki arabamız bize yumuşak tepkiler versin.
Hı hı.
Takip mesafemizi her zaman olduğundan daha fazla korumamız gerekiyor. Bunun bir metresi yok maalesef. Normalde e, ideal şartlarda hız bölü ikidir takip mesafesi. yüz kilometre hızla giderken elli metre takip mesafesi bırakmak gerekir. Ama karlı zeminde gidiyorsak bunu iki katına, üç katına çıkartmamız gerekiyor. Çünkü e, kesinlikle kış lastiği de olsa istediğimiz yerde duramıyoruz. Bu sebepten dolayı gelen tepkilere aldırmadan kendi güvenliğimizi ve çevremizin güvenliğini alarak takip mesafemizi ciddi anlamda korumamız gerekiyor. Dediğim gibi sürüşümüzü yumuşatmamız gerekiyor. Hareketlerimizin hepsinin yumuşak olması gerekiyor. Rüzgarlı hava dediniz. Rüzgarlı havada da yapmamız gereken tek bir şey var. Direksiyonumuzu çok sıkı tutmak.
Zaten, eee, bunu da eklemek gerekiyor sanıyorum. Eee, direksiyonu çok sağlam tutmak ve öyle mi?
Kesinlikle. Yani sadece rüzgarlı havada.
Sadece rüzgarlı havada.
Sadece rüzgarlı havada. Onun haricinde direksiyonu sıktığınız zaman hangi kolunuz kuvvetliyse arabanız oraya çeker.
Ama iki kolumuzla birlikte tutmak gerekmiyor mu?
Ee, çok net bir tabirle söyleyeyim, öğrencilerime hep söylerim.
Evet.
Arabadan dayak yemiş gibi inersiniz.
Hımm.
Boynunuz, e, omzunuz, sırtınız, her yeriniz ağrır. Yani araba konfor aracı olmaktan çıkar.
Tamam. Hı hı.
Ben hep şeyi söylerim. E, kapınızı, evinizin kapısını direksiyonla açarsınız diyorum. Çünkü kilitleniyoruz. Direksiyonu sıkmamak, aksine yumuşak tutmamız gerekiyor.
Tabii sık Evet. Hı hı.
Sonuçta bir spor yapmıyoruz orada, rally sporu yapmıyoruz. Rally sporu yapsak orada sıkı tutalım, sürekli hareket ettiriyoruz. Ama normal yolda otomobil kullanıyorsak bunu olabildiğince yumuşak tutmamız gerekiyor. dokuz çeyrek pozisyonunda yumuşak tutmamız gerekiyor bu. Bu şekilde iki elimizle yumuşak bir şekilde iki elimizle dokuz çeyrek pozisyonunda tuttuğumuz zaman bir tam tura kadar çevirebiliyoruz.
İki elimizle.
Bu da bize çok güvenli bir alan oluşturuyor. Bu şekilde devam etmek gerekiyor.
Tabii direksiyona çok yaklaşmak ya da çok uzak durmak da doğru değil. Onun da bir Hı hı.
Tabii doğru koltuk ayarı ile doğru direksiyon ayarı ile artık yeni otomobillerin hepsinde direksiyon ayarı var. Hem direksiyonumuzu doğru ayarlamamız gerekiyor hem koltuğumuzu doğru ayarlamamız gerekiyor ki hem yorulmayalım aracın içinde hem de güvenli bir şekilde kullanalım.
Şimdi ben bunları bir yandan neden size yöneltiyorum? Eee, dediğimiz gibi bizlere ara, araçların içinde kulak veren sevgili dinleyenlerimiz de Eee, bazen tabii biz de, eee, arkadaşlarımızla arabaya bindiğimizde, toplu taşımada, taksilerde tek parmağıyla bile, eee, araç kullananları gördüğümüz için, eee, dolayısıyla o hakimiyet bir yandan evet sizin de dediğiniz gibi çok, eee, bastırarak değil ama iki elle, eee, tutup hiç değilse o yapabileceğimiz manevraları rahat yapmak açısından önemlidir diye tahmin ediyorum.
Çok önemli. Bu işin profesyonelleri, Formula bir pilotları, rally pilotları, pist pilotları vesaire hepsi dokuz çeyrek tutar.
Bunu evet, yeniden hatırlatmak için doğru.
Bu işin doğrusu budur. Yani bu işin top noktasında zirvede yapan kişiler e, böyle tutuyorsa vardır bir bildikleri. Bunu trafikte de kesinlikle.
Böyle alışmak gerekiyor.
Benim gene ilk öğrettiğim şeylerden bir tanesi direksiyon tutuşudur. E, dokuz çeyrek tuttuğunuz zaman otomobile hakim olduğunuzu hissedersiniz.
Hı hı.
Hissettiğiniz için de çok daha rahatlıkla kullanabilirsiniz. otuz kilometre hızın üstüne çıktığınız zaman, yani şehir içinde, sokak arasında, mahalle arasında e, yol almıyorsanız kesinlikle dokuz çeyrek. Yani düz bir zeminde gidiyorsanız dokuz çeyrek veya virajlı bir yolda gidiyorsanız dokuz çeyrek. Mahalle arasında neden böyle kullanmıyoruz? Çünkü tur yetmiyor. Orada tek elle çevirip ikinci elimizle yardım etmemiz gerekiyor. Bu sebepten dolayı orada sadece tek elle kullanıyoruz veya park ederken tek elle kullanıyoruz. Ama parmakla vesaire böyle değişik şeyler yapmıyoruz tabii ki.
Doğru değil.
Değil.
<chuckles> Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir söyleşiydi.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden en kısa zamanda görüşmek üzere. Hem keyifli hem bilgilendirici.
İnşallah.
Ee, yeniden sevgili dinleyenlerimize hatırlatmış olalım. Ne diyelim? Lütfen trafik kurallarına uyalım.
Uyun. Güvenli sürüşü unutmayın.
Uymayanları uyaralım. Evet, çok güzel söylediniz.
Hepinize keyifli yıllar diliyorum. Güvenli sürüşler diliyorum.
Harika. Yeniden en kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.